Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve la udvana illa ala'z-zalimin. Vessalatu vesselamu alel meb'usi rahmeten lil alemin. Ve ala alihi ve sahbihi ve men tebi'a hudahu ila yevmiddin. Ashab-ı saadeti ve والفضيلة، إخوتي الكرام، أخواتي الكريمات،
Saygıdeğer bey efendiler, aziz kardeşlerim, saygıdeğer hanımefendiler,
أيضا بتحية الإسلام الإسلام، فسلام الله عليكم وبركاته.
İslam'ın selamıyla selamlıyor. İslam'ın selamı barışı ifade ediyor. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.
يشرفني أن أكون مع حضراتكم هذا
Burada aranızda bulunmaktan son derece şeref duyduğumu, bu önemli büyük konferansta İslam alemi, İslam Birliği Modeli Kongresi'nde ASSAM'ın düzenlediği bu programa bulunmaktan, bu programda bulunmaktan son derece şeref duyduğumu, teşekkürlerimi, dualarımızı Sayın Başkanımına, bu müessesenin başkanına, yönetimine, üyelerine, bütün çalışanlarına yaptıkları bu güzel çalışmalardan dolayı ve son derece önemli bir konu seçmişler.
المهم حول وحدة العالم الإسلامي الذي مؤسسة أصحاب. ولذلك ينبغي قبل أن أقدم والدعاء رئيس هذه وأعضائها المؤسسة وإدارة المؤسسة على هذه الجهود المباركة وعلى هذا العنوان هو المسلمين ووحدة العالم الإسلامي، أن هذا
İslam Birliği için çabalıyorlar. İslam Birliği modelini oluşturmaya çalışıyorlar.
أمرا عاديا واليوم في ظروفنا التي نعيشها وفي ظل تكاتف الدول وفي ظل
Bu birlik eğer geçmişte baktığımız zaman İslam Birliği önemliydi ve normal sayılıyordu. Ancak bugüne geldiğimizde bugün bütün ülkelerin saldırısına maruz kaldığımız bir ortamda, bütün ülkelerin batıl üzerine toplandığı bir ortamda, özellikle Gazze gibi diğer bölgelerde
الدول التهديد فريضة شرعية لا يجوزها
bugün bu birliğe daha çok ihtiyaç duyduğumuzu ve bir vacip durumuna geldiğini görüyoruz.
السعي بكل الإمكانيات.
Bütün elimizdeki var olan bütün imkanları bunun için seferber etmemiz lazım.
أيضا ضرورة واقعية
Bu birlik bir gerçek zorunluluk haline gelmiş ve fıtrat olarak, yarar olarak, fayda olarak ve geleceğe yönelik bir zorunluluk halini almıştır.
وضرورة مصلحية اليوم قبل أن أود أن أتحدث بشيء موجز وأن أذكر نفسي يحدث في غزة هذه الهجمة حقيقة تجاوزوا كل الحدود وتجاوزوا كل القوانين الإنسانية.
Ben özet konuşacağım ve Gazze'de oluşan, gelişen durumlara değineceğim. Son derece ağır bir saldırı yaşanmakta. Bütün sınırların aşıldığı, bütün insani hukukun tamamen çiğnendiği, insan hakkının riayet edilmediği bir saldırgan düşman var.
العدو لا يأتي أبدا، لا إلى المساجد المستشفيات ولا إلى أي شيء، وإنما كل شيء، النساء ويدمر المستشفيات والصحفيين، ويخالف
Camileri, hastaneleri, bütün hepsini yıkıyor, her şeyi tarumar ediyor, çocukları katlediyor, kadınları katlediyor, hastaneleri yıkıyor, gazetecileri öldürüyor.
100 جريمة إنسانية في حق الإنسانية، ومع ذلك لا مع الأسف الشديد الكبرى.
Yüzden insanlık hakkında 100'den fazla suçu işlemektedir ve maalesef bu ana kadar, şu ana kadar büyük ülkeler, güçlü ülkeler bu Amerika gibi ve Amerika gibi diğer ülkeler şu ana kadar İsrail'e destek vererek İsrail kendi nefsi müdafada bulunduğunu ifade ediyor.
وأنا أتكلم عن سياسي هذه الدولة مثل أمريكا ونحوها، لا زالت تقول بأن إسرائيل تدافع عن نفسها. هل هذا هو كل من التدمير
Acaba bu böyle sayılabilir mi? Bir yıkım, orada bir
والتفجير والقتل
öldürme var.
النساء والأطفال
Kadınlar katlediliyor, çocuklar katlediliyor.
وتجريف الجثث بالجرافات
Oradaki insanların cesetleri maalesef
وما يحدث البلد.
ağır makinalarla
إن هذه المآساة لو كان العالم الإسلامي
çöp gibi toplanmaktadır. Eğer İslam alemi bugün bir birlik olmuş olsaydı, birleşseydi kesinlikle bu gerçekleşmeyecekti, bu olmayacaktı.
نفسه بيده حدث وإنما العالم مع الأسف الشديد متشابه ومختلف اختلافا كبيرا.
Ama maalesef İslam alemi bugün dağınık bir hal yaşıyor. Büyük bir ihtilaf içerisinde.
أيضا أن هذا الاختلاف بين الشعوب،
Bu ihtilaf halklar arasında değil, halklar bir birlik içerisindeler ancak ihtilaf, dağınıklık yöneticiler arasında, hakimler arasında, ülkelere hakim olanlar, evet, bir kısmı işgalcilerle destek veriyor.
واحدة، ولكن الاختلاف بين الحكام مع الأسف الشديد وبعضهم وأكثرهم صامتون لا يقف حروب ما شهدناه مرسي
Bir kısmı büyük bir çoğunluğu suskun. Mursi döneminde biz bunu gördük.
2011 حاولت إسرائيل أن تدمر غزة، فكان موقف واضح، قال والله لن نترك غزة وحدها، فلو كان
2012'de İsrail Gazze'yi yıkmak istediğinde Muhammed Mursi'nin açık bir şekilde Allah'a yemin olsun ki Gazze'yi tek başına bırakmayacağız.
مجتمعة ورؤساؤنا مجتمعين هذا
Evet, açıklamasını yaptı. Eğer bugün bizim başkanlarımız, yöneticilerimiz eğer aynı cümleyi bugün ifade etseler, işgal devleti kesinlikle şu anda yaptığını yapamayacaktı.
الاحتلال ما هذه كلمتي وهي كلمة مسؤولية أيضا
Ben bunu konuşunca bir mesuliyeti, hepimiz bu mesuliyeti bizler yöneticiler olarak ve yönetilenler olarak kesinlikle bu mesuliyeti üstlenmemiz lazım.
نحملها جميعا كاما في هذا البلد نحو
Birinci kıblemize yönelik büyük bir saldırı var.
الأقصى المبارك الشريف.
Mübarek Mescid-i Aksa'ya, Kudüs Şerifi büyük bir saldırı var.
كلمة نحن حفظناها من قادتنا سلاطين بني عثمان كانوا يسمون بهذه المنطقة
Bizler Osmanlı'dan, sultanlarından biz bunların bu bölgeyle alakalı ne kadar bir şey varsa Kudüs Şerif, Kudüs Şerif, Şam-ı Şerif diye evet oralara şeref atfediyorlardı.
الشريف، هكذا زودوه وحافظوا على هذا البلد من تراب.
Bu ülkelerin ve Filistin topraklarını korudular yaşadıkları süre içerisinde.
وأود أن أتحدث بكل ما تعني هذه الكلمة أود أيضا حضراتكم أن أختصر كلمتي في أن الله سبحانه وتعالى ذكر لنا في سورة آل عمران سبحانه
Ben birliği anlatıyordum. Ben uzatmak istemiyorum. Ben konuşmamı şöyle özetleyeceğim. Allah Ali İmran suresinde dağınıklığın sebeplerini anlatır bize.
الفرقة أسباب تحقيق الوحدة، فبين سبحانه وتعالى فقال: وأسند الفرقة والخلاف إلى الإسلام، إلى المنافقين
İhtilafın sebeplerini ve vahdeti gerçekleştirmenin sebeplerini anlatır. Allah bu ayeti kerimelerde İslam düşmanlarının, münafıklarının ihtilaf içerisinde olduklarını ifade ediyor.
فيقول سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين.
Ya ey iman edenler, kitap ehlinden bir gruba eğer itaat ederseniz siz imanınızdan sonra kafir olarak sizi çevirirler, döndürürler, küfre döndürürler.
سمعتم مجموعة أهل الكتاب اليهود
Eğer bu Yahudilere, ehli kitaba ve Hristiyanların bazılarını dinlediğinizde onlarla anlaşırsanız kendi programlarını uygulamakta, kendi projelerini uygulamada, siyasetlerini yürütmekte eğer onlarla anlaşırsanız sizi onlar dağıtırlar.
لبعض النصارى سمعتم إليهم واتفقتم معهم في برامجهم وخططهم وسياساتهم بعد وحدتكم يردوكم بعد إيمانكم، أي بعد وحدتكم.
Alimler derler ki bu siz birliğinizden sonra sizi dağınık bir hale çevirirler.
كان كان لأوس بن خزرج حينما حارب اليهودي بن قيس أن يفرق بينهم، وحاول اليهود أن يفرق بينهم، فالله قال: يردوكم يا أيها يردوكم بعد إيمانكم بعد وحدتكم
Evs ve Hazreç kabileleri, Şemmas bin Kays Yahudi birisi bu iki kabileyi birbirinden ayırdı. Allah bunun üzerine bu ayeti indirdi. Siz imandan sonra, siz birliğinizden sonra sizi kafir olarak, yani dağınık olarak sizi çevirirler.
أي التفرق بالكفر ليست من باب كفر العقيدة، وإنما من باب تقع درجة مباشرة بعد درجة الكفر، كما قال ابن عباس رضي الله عنه: هو
İşte buradaki dağınıklığı küfürle, oradaki küfürle anlatmak, tefsir etmek İbn Abbas'ın ve diğer müfessirlerin bir yorumudur.
دون كفر.
Aslında
قال الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم
Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kendi vasiyetinde
عام حجة الوداع في وصيته الوداعية فقال: لا ترجعوا بعدي كفارا يضرب بعضكم رقاب بعض.
veda yılında veda hutbesinde benden sonra tekrar küfre dönmeyiniz.
قال
Bazılarınız bazılarınızın boynunu kesmesin.
لك في تفسير وشرح هذا الحديث:
Alimler bu hadisi tefsir ederken
لأن الخطاب للمشركين
dağınık yaşamayın, tekrar benden sonra bu birlikten sonra tekrar dağılmayın diye yorumlamışlar.
في سورة لا يرجعون إلى الكفر ولكنهم يرجعون إلى التوبة التي تؤدي وتوجب آثار فبين الله سبحانه وتعالى أن يرجع في الوحدة الكتاب والسنة يكفرون، أنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله.
Çünkü küfre dönmek yok. İmandan sonra küfre dönmek yok. Burada birlikten sonra dağınıklık yaşanabilir diye ifade ediyorlar. Sizler Allah'ın ayetleri ve Allah Resulü aranızda olduğu halde sizler nasıl dağılırsınız?
وبالتالي حينما يكون هناك الالتزام كتاب وسنة فلا يمكن أن يكون هناك فرقة بين المسلمين.
Nasıl kitap varken ve sünnet varken Müslümanlar arasında bu dağınıklık nasıl gerçekleşebilir?
ثم بين الشرط الثاني بعد الالتزام بالكتاب والسنة التقوى يا
Kitaba ve sünnete bağlılıkla birlikte ondan sonra Allah'a takvayı
أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
sarılmamızı ifade ediyor. Ey Müslümanlar, takvaya bürünün ve Müslüman olarak ancak vefat edin.
ثم بين الله سبحانه وتعالى طريقا قويا وهو الاعتصام بحبل الله سبحانه وتعالى، وكذلك المصلحة، الجانب المفسدي، المصلحة العظمى المتوقعة في وحدة المسلمين، والمفسدة الكبرى التي تتحقق اختلاف.
Ve Allah'ın ipine sımsıkı sarılmayı bu ayeti kerimede buyuruyor. En büyük yarar Müslümanların yararı Müslümanların birliğinde gerçekleşir.
ثم بين سببين مهمين لحماية هذه الوحدة.
En büyük zarar da ihtilafta gerçekleşir. Bu birliği korumak için birinci sebep
السبب الأول المجتمعات المدنية. إخوتي الكرام، المجتمعات المدنية التي تقوم بالأمر بالمعروف والنهي عن المنكر مع اجتماع المؤسسات الحكومية.
sivil toplumlar. Sivil toplumlar emri bil maruf, nehy anil münkeri yaparak, hükümet müesseseleriyle birleşerek Allah şöyle buyuruyor: sizden bir grup, bir ümmet olsun ki iyiliği emredip kötülükten nehyetsinler.
قال سبحانه وتعالى: ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. الآية تدل على أن
Emri bil maruf, nehy anil münker yapsınlar.
تكون مؤسسات قوية، مؤسسات دعوية، مؤسسات حقوقية، مؤسسات إنسانية، مؤسسات اجتماعية.
Dolayısıyla bu ümmet güçlü, kuvvetli müesseseler kurulması lazım. Hukuk, insan alanı, çalışmada, sosyal alanlarda, bütün alanlarda müesseseler kurmamız gerekir ve bunlar Müslümanların birliği için çaba ve çalışma içerisinde olması lazım ki bu birliği gerçekleştirebilelim.
كل هذه المؤسسات تقوم بواجب بين المسلمين وداخل الشعب الواحد حتى تكون قادرة على. أما المؤسسة الثانية التي تحدث عنها القرآن الكريم في سورة الحجرات حينما قال: وإن طائفتان من المؤمنين اقتتلوا فأصلحوا بينهما.
İkinci müessese ise Kur'an-ı Kerim'in anlattığı Hucurat suresinde eğer iki müminlerden iki grup
فهذه الآية الكريمة على أن الأمة الإسلامية يجب أن تكون لها قوة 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 تحمي الخلافة، وحدة العالم الإسلامي، تحمي مصالح الأمة الإسلامية.
birbirleriyle savaşırsak onların arasında sulh ilan edin. Dolayısıyla buradan anlaşılan bir güç oluşması lazım. NATO gibi ve Müslümanların İslam'ın birliğini koruyacak, İslam'ın Müslümanların çıkarlarını koruyacak bir barış gücü olacak.
مع الأسف الشديد لدينا نحن في العالم الإسلامي منظمة التعاون الإسلامي تتكون من 57 دولة، ولها قوة عظيمة في الاقتصاد وفي الموارد البشرية، ولكنها مع الأسف ميتة لا تستطيع أن تفعل شيئا.
İslam İşbirliği Teşkilatı 57 ülkeden oluşuyor. Ekonomide büyük bir güce sahip. İnsani kaynaklarda büyük bir güce sahip. Ancak maalesef ölü durumda, hiçbir şey yapamıyor.
حتى في البداية اسمها كان يدل على المسمى، سموا أنفسهم منظمة المؤتمر، يعني لأنهم لم يتفقوا
Adı başlangıçta kendilerini Bir cümle üzerinde anlaşamadılar ilk başta. İlk toplantılarda toplantı adı verildi. Orada bir muhasebe, bir güç, bir program yok da bir bütçe yoktu ümmeti korumak adına. Ticarette dahi yine İslam İşbirliği Teşkilatı içerisinde maalesef %13'ten fazla çıkamıyor İslam ülkeleri arasındaki ticaret. Dolayısıyla bunların gölgesine baktığımızda temel iki şeye ihtiyaç duyuyoruz. Bizler İslam Alimler Birliği olarak biz onlara şu daveti yaptık. Bir uluslararası, bir İslami bir birlik, bir fudul ittifakı gibi cahiliye döneminde bir gayret, bir gururları vardı. Müslüman Mekke ehlinin zulme maruz kaldıklarını görünce bir birlik oluşturdular, bir koalisyon oluşturdular. Bunun adı da Fudul Koalisyonu ve mazlumları korumak adına bunu gerçekleştirdiler. İşte bugün Müslümanlardan ve gayrimüslimlerden dahi olsa bunu kurup bunu gerçekleştirmemiz lazım. Birleşmiş Milletler bunu maalesef yapamıyor. Görevini yerine getiremiyor. Eğer bütün 300 ülke, dünyadaki bütün ülkeler toplansa, bu bir karar alsalar, bu 5 ülkelerden bir tanesi veto hakkına sahip ülkelerin yok dese iş askıya alınıyor, yapılamıyor. Onun için Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan sürekli şu cümleyi tekrarlıyor. Dünya 5'ten büyüktür.
أو سكتوا، وأمريكا اعترضت على وقف إطلاق النار وفعلا لم يتحقق.
<clears throat> Eğer ateşkes ilan edilse 4 ülke kabul etti ancak Amerika yok dedi.
فلذلك نحتاج إلى البحث عن هذا الإنساني الدولي يكون له ولا يكون فيه حق
Maalesef ateşkes gerçekleşmedi. İşte bu uluslararası bir koalisyonun gerçekleşip bir güç oluşturulup ve bir iki ülkeye veto hakkı verilmeyecek.
دولة أو دولتين، حق الفيتو يكون المقترح
الثاني.
Veto hakkı sayıya verilecek.
اقترحناه حقيقة العالم العلماء المسلمين هو
Var olan sayıya. İşte İslam Alimler Birliği olarak bizler
كما أشرت للجزء الأول للمؤسسات الإنسانية والبرلمانية والحقوقية
böyle bir koalisyon, insani müesseseler, parlamenter müesseseler, hukuk müesseseleri hepsi toplanıp ve Assam'dan, buradan bütün müesseselere buradan sesleniyorum.
خلال هذا المنبر المبارك منبر أنني أدعو جميع المؤسسات البرلمانية والحقوقية
İnsani, hukuki, parlamentoya bağlı, bunlara bağlı bütün kuruluşlara, kurumlara,
نجتمع في يوم 5 6 2024 مؤتمر خاص.
komisyonlara bugün
بغزة، ندعو كل من معنا إلى
Bizim Gazze ile ilgili bizim yine bir toplantımız olacak
للتحالف الإنساني والإيماني لحماية المستضعفين الذين
ve insani bir koalisyon oluşturmak için zayıfları korumak adına bu toplantımızda bunun çağrısını yapacağız.
بلاد أخرى ودول أخرى. ولذلك أرجو من إخواننا في هذه المناسبة أن تتبنوا هذه الوسائل العملية.
Bugün Gazze için toplanacağız. Yarın başka ülkeler için de toplanacağız.
أما الكلام عن وحدة العالم والنصوص فما أكثر.
Dolayısıyla bu vesilelere başvurmamız lazım. Sadece <clears throat> konuşmadan ibaret olmaması lazım.
نحن اليوم محتاجون إلى الأفعال، ونحن محتاجون إلى الخطوات، ونحن محتاجون إلى المؤسسات القوية حتى في مسألة الاقتصاد، حتى في مسألة الاقتصاد وهيمنة الدولار على العالم إنسان ولا دولة إرهاب لها.
Bugün uygulamaya ihtiyacımız var. Adım atmaya ihtiyacımız var. Güçlü müesseselere ihtiyaç duymaktayız. Ekonomi konusunda dahi. Yine doların bütün dünyada bir hegemonyasından bahsediyoruz.
يعني أنا اقترحت وقدمت هذا المقترح لفخامة الرئيس الحبيب الأستاذ أردوغان أننا نستطيع بأمريكا وبرنامج أن نصل وصل في عام 1944 من خلال إعطاء القوة للدولار، أن أمريكا لم تلتزم أبدا بقرارات هذا المؤتمر الذي عقد لأجل عملة واحدة أو عملة واحدة عالما واختيارا.
Ben bir önerim olmuştu. Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a bir müddet önce bir program, bir öneride bulundum, bir program sundum. 1944'te dolara verdikleri gücü bu bir konferans düzenlenmişti. Tek bir para veyahut da tek bir dünyada bir paranın hakim olması için bir karar alınmıştı.
أنا حقيقة ومن هذه المؤسسة المباركة أن
Ancak Amerika bunu kabul etmedi.
معنا مع العالم العلماء المسلمين
İşte bizler İslam Alimleri Birliği olarak İslam ümmetinin hizmetinde olacağız.
الإسلامية. حفظكم الله.
Allah sizden razı olsun.
ورحمة وبركاته.
Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun.